Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.
Selam, bu özel incelemeye hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün senin bize ulaştırdığın YouTube S E O kontrol listesi on üç adımda daha fazla izlenme kaynağını masaya yatırıyoruz.
Evet, oldukça kapsamlı bir liste.
Bildiğin gibi YouTube bir okyanus, kaynak da belirtiyor, her dakika beş yüz saatlik video yükleniyor.
İnanılmaz bir rakam.
Ve Google'dan sonra dünyanın en büyük ikinci arama motoru.
Kesinlikle.
Bizim buradaki misyonumuz ise bu devasa platformda senin sesinin, senin videolarının nasıl daha gür çıkabileceğini, aramalarda nasıl keşfedilebileceğini bu on üç adımlık rehber üzerinden anlamana yardımcı olmak. Hadi bu konuyu biraz deşelim.
Başlamadan önce belki şu S E O kavramını bir netleştirelim, ne dersin?
Olur, iyi olur.
S E O, yani arama motoru optimizasyonu, en basit haliyle içeriğinin internette, işte Google'da, YouTube'da arama yapan insanlar tarafından daha kolay bulunmasını sağlamak için yapılan ayarlar, iyileştirmeler demek.
Hı hı.
YouTube S E O ise bu optimizasyonları özellikle senin videoların ve kanalın için yapmak anlamına geliyor. Çünkü rehberin de altını çizdiği gibi müthiş bir video çekmek denklemin sadece bir parçası.
Evet, o yetmiyor tek başına.
Aynen öyle. Asıl maharet o videoyu gerçekten onunla ilgilenecek kitleye ulaştırabilmek.
Yani sadece yaratıcılık yetmiyor, bir de keşfedilme stratejisi gerekiyor. Peki YouTube'un o meşhur algoritması bir videoyu öne çıkarırken nelere dikkat ediyor? Sadece izlenme sayısı mı?
Tek başına kesinlikle yeterli değil. Algoritma çok daha fazlasına bakıyor. Rehber de bunu detaylandırıyor zaten. Anahtar kelimeler kritik. Videonun başlığında, açıklamasında, etiketlerinde ne yazdığın, yani arama terimleriyle ne kadar eşleştiği çok önemli.
Tamam.
İzleyici etkileşimi bir diğer can alıcı nokta. İnsanlar videonu beğeniyor mu, yorum yapıyor mu, paylaşıyor mu, izledikten sonra kanalına abone oluyor mu? Bunlar hep olumlu sinyaller algoritma için.
Anladım. Sosyal kanıt gibi yani.
Gibi, evet. Tabii videonun görsel kalitesi, özellikle o ilk tıklamayı sağlayan kapak fotoğrafının, yani thumbnail'ın ne kadar çekici olduğu, hı hı, altyazıların olup olmadığı gibi faktörler de hesaba katılıyor.
O çok kritik.
Kaynakta geçen ve bence en önemli tavsiyelerden biri şu, S E O'yu video bittikten sonra yapılacak bir makyaj gibi düşünme.
Hmm.
Daha en başından içerik fikri aşamasındayken sürece dahil et. Yani hangi anahtar kelimeye oynayacağını bilerek videoyu çekmek başarı şansını ciddi anlamda artırıyor.
Bu önemli bir zihniyet değişikliği aslında. Sadece ne çeksem değil de insanlar ne arıyor ve ben buna nasıl cevap verebilirim diye düşünmek.
Aynen. Tam olarak bu.
Peki, o zaman bu on üç adımlık yol haritasına başlayalım.
İlk adım, her şeyin başlangıcı. Anahtar kelime araştırması ve buna dayalı içerik planlama. Bu neden bu kadar temel ve nereden başlamalı?
Çünkü bu adım yani potansiyel izleyicilerinin kafasının içine girmeni sağlıyor. İnsanlar senin konularınla ilgili YouTube'da tam olarak hangi kelimeleri kullanarak arama yapıyor.
Evet, o kritik.
Bunu anlamanın yolu anahtar kelime araştırması. Kaynak bunun için birkaç pratik yol sunuyor. SEMrush gibi profesyonel S E O araçlarının YouTube modüllerini kullanabilirsin. Bunlar işte arama hacmi, rekabet düzeyi gibi değerli veriler sağlar. Ama ücretsiz ve çok güçlü bir kaynak da var. Kendi YouTube Analytics'in içindeki araştırma sekmesi.
Aa, evet o bölümü biliyorum.
Orası izleyicilerinin kanalına hangi arama terimleriyle ulaştığını, YouTube genelinde nelerin popüler olduğunu gösteriyor. Çok faydalı.
Hı hı.
Basit ama etkili bir yöntemde YouTube arama çubuğuna kendi konunla ilgili bir iki kelime yazıp otomatik tamamlama önerilerine bakmak, onlar da gerçek aramalar sonuçta.
Doğru, oradan da fikir çıkabilir.
Son olarak rakip analizi de ufuk açıcı olabilir. Yani seninle benzer içerikler üreten başarılı kanalların popüler videolarının başlıklarını, açıklamalarına göz atmak iyi fikirler verebilir.
Yani amaç bir nevi potansiyel izleyici dilini çözmek ve kanalımızla ilgili aranma ihtimali olan terimlerden bir havuz oluşturmak.
Aynen öyle. Hatta bu kelimeleri rehberin de önerdiği gibi kullanıcı niyetine göre sınıflandırmak ileri bir adım olabilir.
Nasıl yani?
Mesela elektrikli scooter nedir diye arayan biri bilgi arıyor, değil mi? Ama en iyi elektrikli scooter iki bin yirmi altı arayan kişi muhtemelen satın alma kararını araştırıyor.
Hı hı. Anladım. Niyet farklı.
Evet, bu ayrımı yapmak içeriğini daha hedefli hale getirmeni sağlar. Zamanla bu kelime havuzundan bazıları öne çıkacak ve video fikirlerine dönüşecek. İşte burada kaynak kritik bir tavsiyede bulunuyor. Her video için sadece bir tane ana hedef, anahtar kelime belirle.
Tek bir tane mi?
Evet, odaklanmak için. Ve bu kelimeyi videonun tüm optimizasyon noktalarına, başlığa, açıklamaya, etiketlere, hatta birazdan konuşacağımız dosya adına kadar entegre et. Özellikle uzun kuyruklu anahtar kelimelerin gücünü küçümseme. Bunlar daha spesifik, üç dört kelimeden oluşan aramalar.
Örnek verebilir misin?
Mesela spor ayakkabı yerine koşu için en iyi yastıklamalı spor ayakkabı gibi. Rekabet daha düşüktür ama gelen trafik çok daha hedeflidir. Daha niş bir kitleye ulaşırsın.
Mantıklı.
Kaynaktaki Türkiye özelindeki ipucu da tam burayla ilgili. Eğer niş bir alandaysan, mesela glutensiz vegan kek tarifi gibi bu tür uzun kuyruklu kelimelerle çok daha hızlı sonuç alabilirsin. Çünkü büyük kanalların rekabeti o alanda daha azdır genelde.
Anladım. Hedef anahtar kelimemizi belirledik diyelim.
Şimdi bu kelimeyi nerelerde kullanacağız? Kaynak şaşırtıcı bir yerden başlıyor. Dosya adı. Bu genelde atladığımız bir detay sanırım.
Genelde öyle ama aslında çok mantıklı bir ilk adım. Rehber diyor ki videoyu YouTube'a yüklemeden önce bilgisayarındaki dosya adını hedef anahtar kelimeni içerecek şekilde yeniden adlandır.
Yani video bir nokta M P dört gibi değil de...
Aynen. Mesela final video V iki nokta M P dört yerine YouTube S E O nasıl yapılır adım adım nokta M P dört gibi. Bu küçük ama önemli hareket daha video yüklenir yüklenmez hem YouTube'a hem de Google'a videonun ne hakkında olduğuna dair net bir ipucu veriyor.
İlginçmiş.
Tabii bu sadece yeni videolar için geçerli bir taktik. Sırf dosya adını değiştirmek için eski, yayındaki bir videoyu silip tekrar yüklemek genellikle önerilmez yani.
Tamamdır.
Kaynaktaki Türkiye'ye özel notta pratik, dosya adında Ç, Ş, I, G, Ü, Ö gibi Türkçe karakterleri doğru kullanmak, yani Türk kahvesi nasıl yapılır move gibi yazmak, algoritmanın işini kolaylaştırıyor.
Dosya adını hallettik. Sonraki adım videonun vitrini, başlık ve açıklama optimizasyonu. İlk izlenim burada oluşuyor, değil mi?
Kesinlikle. Arama sonuçlarında veya önerilen videolarda kullanıcıların ilk gördüğü şeyler bunlar. Başlıkta kural net. Hedef anahtar kelimen mümkün olduğunca başta yer almalı.
Başa yakın yani.
Evet, örneğin hedef kelimen evde egzersiz ise başlık şöyle olabilir. Evde egzersiz rutini on beş dakikada tüm vücut antrenmanı ekipmansız. Başlığın elli altmış karakter civarında net ve merak uyandıran bir ek bilgi içermesi, iki bin yirmi altı güncel adım adım rehber gibi tıklanma oranını C T R'ı artırıyor.
Tamam. Peki açıklama? Orası bayağı uzun yazılabiliyor.
Evet, beş bin karakter hakkın var ama ilk bir iki cümle, yani yaklaşık yüz yirmi karakter altın değerinde. Çünkü arama sonuçlarında genellikle sadece burası görünür, devamını oku demeden önce.
Hı hı, anladım.
Hedef anahtar kelimen mutlaka bu ilk bölümde geçmeli. Sonrasında metnin içine doğal bir akışla iki üç kez daha serpiştirebilirsin. İlgili diğer anahtar kelimeleri, konuyla alakalı linkleri, kendi diğer videoların, web siten V B ve birkaç alakalı hashtag ekleyebilirsin.
Ama abartmadan, değil mi?
Kesinlikle. Burada kaynak çok önemli bir uyarı yapıyor. Sakın keyword stuffing, yani anahtar kelime doldurma tuzağına düşme. Kelimeyi anlamsızca tekrar etmek, metni okunaksız hale getirmek spam olarak algılanır ve videona zarar verir.
Tamam, doğal olacak yani.
Akıcı, bilgilendirici ve kullanıcıya değer katan bir metin olmalı. Kaynaktaki Türkiye'ye özel öneri de hoşuma gitti.
Açıklamayı sadece teknik bir metin gibi değil, bir blog yazısı gibi düşünüp ekstra ipuçları, kısa bir hikaye veya kaynaklar ekleyerek zenginleştirmek.
Aa, güzel fikir.
Hem kullanıcıyı memnun eder hem de videoda kalma süresini dolaylı olarak arttırabilir. Dördüncü adım etiketler, yani tags. Bunlar videonun içeriğini ve bağlamını YouTube'a anlatmaya yarayan gizli anahtar kelimeler gibi düşünülebilir. Hem yeni hem de mevcut videolara eklenebilir. Nasıl bir strateji izlemeli etiketlerde?
Strateji basit aslında. İlk etiket olarak hedef anahtar kelimeni yaz, sonra bunun varyasyonlarını, eş anlamlılarını, ilgili daha genel konuları, örneğin dijital pazarlama gibi ve daha spesifik alt başlıkları, örneğin küçük işletme sosyal medya stratejisi gibi ekle. Kanalının genel temasını yansıtan bir iki etiket de faydalı olabilir. YouTube yaklaşık dört yüz karakterlik bir alan sunuyor ama rehberin de dediği gibi burayı doldurmak için doldurma.
Yani az ama öz mü? Aynen, beş on beş arası gerçekten alakalı etiket kullanmak yeterli, alakasız etiketler eklemek kafa karıştırabilir. Kaynaktaki Türkiye ipucu da akıllıca, insanlar sık sık nasıl yapılır, nedir, en iyi, fiyatları gibi soru kalıplarıyla arama yapıyor. Bu kalıpları etiketlerinde kullanmak o tür aramalarda çıkma şansını arttırabilir.
Mantıklı. Peki ya kategori seçimi? Bunun S E O'ya doğrudan bir etkisi var mı yoksa daha çok düzenleme amaçlı mı?
Rehbere göre doğrudan bir sıralama faktörü değil ama dolaylı yoldan çok önemli. Videon için en uygun kategoriyi seçmek, örneğin bir egzersiz videosu için spor, bir yemek tarifi için nasıl yapılır ve stil.
Evet.
YouTube algoritmasına videonun kiminle alakalı olduğunu söylüyor. Böylece videon benzer içerikleri izleyen veya o kategoride gezinen kişilere daha fazla önerilebilir.
Anladım. Dolaylı bir etkisi var yani.
Evet, aynı ayarlar bölümünde birkaç önemli seçenek daha var. Videonun başka web sitelerine gömülmesine, embed edilmesine izin vermek, yani başka bir blog veya haber sitesinin senin videonu kendi sayfalarında göstermesine olanak tanımak.
Hı hı.
Özellikle rehberin Türkiye için belirttiği gibi haber, eğitim veya yemek tarifi gibi içeriklerde dışarıdan trafik getirebilir. Ayrıca yeni video yüklediğinde abonelerine bildirim gitmesi, hatta kullanıcıların videodan kısa shorts klipleri oluşturmasına izin vermek gibi seçeneklerde organik erişimi destekleyebilir.
Sıradaki adım, belki de ilk izlenimde en etkili olanı, dikkat çekici bir kapak görseli. Yani thumbnail. YouTube'da görsellik kral değil mi?
Neden özel bir thumbnail bu kadar kritik?
Çünkü rekabet çok yüksek ve insanlar neye tıklayacaklarına saniyeler içinde karar veriyorlar. O kararı verdiren en önemli faktörlerden biri de thumbnail.
Kesinlikle. Ben bile ona göre tıklıyorum çoğu zaman.
Seçtiği rastgele bir kare yerine özel olarak tasarlanmış, ilgi çekici bir küçük resim yüklemek, tıklanma oranını C T R, click-through rate, dramatik şekilde arttırabilir.
C T R önemli yani.
Çok. Yüksek bir C T R ise YouTube algoritmasına "Hey, bu video ilgi çekiyor, bunu daha fazla kişiye gösterelim" diyen en güçlü sinyallerden biri. Peki iyi bir thumbnail nasıl olmalı?
Nasıl olmalı?
Öncelikle yüksek çözünürlüklü ve net olmalı, bulanık olmamalı, videonun ana konusunu veya en merak uyandıran anını yansıtmalı, üzerinde az ve öz, büyük puntolu, okunaklı bir yazı olabilir, mümkünse hedef anahtar kelimenin bir parçasını içermesi harika olur.
Renkler falan.
Evet, kontrastlı renkler kullanmak küçük mobil ekranlarda bile fark edilmesini sağlar. Rehberdeki Türkiye'ye özel ipucu da ilginç. Özellikle yemek, eğitim, makyaj veya teknoloji gibi alanlarda öncesi sonrası karşılaştırması içeren veya sonucu gösteren thumbnail'lar merakı tetikleyip tıklama oranını ciddi şekilde arttırabiliyor.
Aa evet, o tür görseller dikkat çekiyor.
Aynen.
Görseli de hallettik, videomuz artık daha çekici. Peki ya erişilebilirlik ve anlaşılırlık? yedinci ve sekizinci adımlar bu yönde. Altyazılar ve video bölümleri, timestamps.
Aynen öyle. Yedinci adım altyazı, subtitles, captions ve çeviri eklemek. Kaynak altyazıların izlenmeleri yüzde seksene kadar arttırabildiğini gösteren bazı çalışmalara dikkat çekiyor.
yüzde seksen mi? Çok yüksek.
İnanılmaz bir rakam. Peki neden? Birincisi bariz olan. İşitme engelli izleyicilere veya toplu taşıma, ofis gibi sesi kapalı izlemek zorunda kalan, ki bu çok büyük bir kitle, kişilere ulaşıyorsun.
Doğru, ben de bazen sessiz izliyorum.
İşte tam da o kitle. İkincisi ve S E O açısından çok kritik olan, altyazılar videonun konuşulan içeriğini metne dönüştürdüğü için arama motorlarının videonun konusunu çok daha derinlemesine anlamasını ve indekslemesini sağlıyor. Yani daha fazla metin veriyorsun algoritmaya.
Hmm, bu da var.
Üçüncüsü, farklı dillere çeviri ekleyerek içeriğini global bir kitleye açma potansiyeli doğuyor. YouTube'un otomatik altyazı özelliği var ama sık sık hatalı olabiliyor.
Evet, bazen komik oluyor hatta.
Aynen. Rehber, en sağlıklısının kendi transkriptini hazırlayıp yüklemek veya otomatik altyazıları dikkatlice düzenlemek olduğunu vurguluyor. Kaynaktaki Türkiye notu da önemli. Özellikle Türkiye'de toplu taşımada veya iş yerinde sessiz izleme alışkanlığı yaygın.
İngilizce içerik üretiyorsan bile Türkçe altyazı eklemek, yerel kitleyle bağ kurmanı ve onları kaybetmemeni sağlar.
Mantıklı. Peki ya video bölümleri? Uzun videolarda hayat kurtarıcı oluyorlar ama S E O'ya da katkısı var mı?
Sekizinci adım olan video bölümleri, timestamps veya video chapters hem kullanıcı deneyimi hem de S E O için önemli. İzleyicinin uzun bir videoda aradığı spesifik konuya hızlı atlamasını sağlıyor. Bu da onları videoda daha uzun tutabilir.
Kullanıcı için iyi yani.
Kesinlikle. S E O faydasıysa şu. Bölümlere ayırdığında aslında YouTube'a videonun hangi alt başlıkları içerdiğini söylemiş oluyorsun. Algoritma bu bölümleri ayrı ayrı anlayıp ilgili anahtar kelimelerle eşleştirebiliyor.
Aa, bu ilginçmiş.
Hatta bazen Google arama sonuçlarında doğrudan videonun ilgili bölümüne link çıkabiliyor. Bu harika bir özellik. Kaynaktaki Türkiye ipucu da bunu destekliyor. Eğitim videoları, ürün incelemeleri, teknoloji rehberleri veya bir yemek tarifindeki malzemeler, hazırlık, pişirme, servis gibi mantıksal bölümler oluşturmak, izleyicinin aradığını bulmasını kolaylaştırır ve videoda kalma süresini olumlu etkiler.
İzleyici videoya çektik, içeriği anlamasını ve takip etmesini kolaylaştırdık. Şimdi sıra onları harekete geçirmekte. Dokuzuncu adım, etkileşimi arttırma araçları. Sadece videonun sonunda beğenin, abone olun demek yeterli mi?
Genellikle yetmiyor. Etkileşim, yani beğeniler, yorumlar, paylaşımlar, abonelikler, algoritma için bu içerik değerli ve insanlar onunla ilgileniyor mesajını veren çok güçlü sinyaller.
Anladım.
Rehber bu etkileşimi teşvik etmek için YouTube'un sunduğu araçları aktif kullanmayı öneriyor. Bunlar neler? Birincisi C S T A'lar, Call to Action, harekete geçirici mesajlar.
Yani çağrılar.
Evet, videonun içinde sözlü olarak yorumlarda ne düşündüğünüzü yazın, açıklama metninde yazılı olarak veya yoruma sabitlediğin bir mesajla bu videoyu beğendiyseniz şuna da göz atın, insanları yönlendirebilirsin. İkincisi kartlar.
Cards. O yukarıda çıkan küçük şeyler mi?
Aynen, video oynarken sağ üst köşede çıkan küçük bilgi kutucuklarıdır. Bunlarla başka bir videona, oynatma listene, web sitene veya bir ankete link verebilirsin. Üçüncüsü, bitiş ekranları.
End screens.
Videonun sonundaki. Evet, videonun son beş yirmi saniyesinde görünen abone ol butonu, en son yüklediğin video veya izleyiciye özel önerilen bir video gibi öğeler ekleyebileceğin interaktif alanlar. Çok etkili olabilir.
Hı hı.
Son olarak oynatma listeleri, playlists.
Benzer konulu videolarını bir araya getirmek, izleyicinin bir videodan diğerine otomatik olarak geçmesini sağlayarak kanalında daha fazla zaman geçirmesine yardımcı olur.
İzlenme süresini arttırır.
Evet, seri gibi oluyor.
Aynen. Rehberdeki Türkiye ipucu da bu yönde. Özellikle eğitim veya eğlence kanallarında birbiriyle bağlantılı videoları mini seriler halinde oluşturup bir oynatma listesiyle sunmak hem izleyici sadakatini arttırır hem de toplam izlenme süresini katlayabilir.
Harika araçlar bunlar. Videoyu hazırladık, optimize ettik, etkileşim için düğmelere bastık. Ama işimiz burada bitiyor mu? onuncu adım, videoları tanıtma ve linkleme. Yani yayınla ve unut değil, değil mi?
Kesinlikle değil. onuncu adım videonun lansmanını yapmak gibi düşünülebilir. YouTube'a yükledikten sonra o videoyu kendi platformunun dışındaki kanallarda da duyurmak gerekiyor.
Nerelerde mesela? Kaynak, videonun linkini sosyal medya hesaplarında Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn ve P V varsa kendi blogunda veya web sitende, e-posta bülteninle abonelerine, konuyla ilgili forumlarda veya Facebook gruplarında paylaşmanın önemini vurguluyor.
Neden bu kadar önemli dışarıda paylaşmak?
Çünkü YouTube dışından gelen trafik, yani harici etkileşimler, algoritmaya bu içerik sadece YouTube'da değil, internetin genelinde ilgi görüyor. Demek ki değerli sinyalini gönderiyor. Bu da sıralamanı olumlu etkileyebilir.
Anladım, dışarıdan gelen destek gibi.
Aynen, özellikle konusuyla ilgili güvenilir web sitelerinden alınan geri bağlantılar, backlinkler. Yani başka sitelerin senin videona link vermesi hem YouTube hem de Google S E O'su açısından değerli. Kaynaktaki Türkiye'ye özel platform önerileri de faydalı. Konuyla ilgili ise Ekşi Sözlük, Reddit'in Türkiye alt forumları, ilgili Facebook grupları veya profesyonel içerikler için LinkedIn, videonun ilk ivmesini kazanması için etkili tanıtım kanalları olabilir.
Anlıyorum. Yani videoyu kendi kaderine terk etmiyoruz. Ona bir itici güç sağlıyoruz. Peki, tüm bu adımların, çabaların işe yarayıp yaramadığını nasıl anlayacağız? İşte burada on birinci ve on ikinci adımlar devreye giriyor. Analiz, optimizasyon ve eski içerikleri güncelleme.
Aynen öyle. on birinci adım YouTube Analytics'in içine dalmak. Burası senin kontrol panelin, yani pusulan.
Nelere bakmak lazım orada?
Kaynak özellikle şu metriklere odaklanmanı öneriyor. Ortalama izlenme süresi, insanlar videonun ne kadarını izliyor, kitle tutma oranı, grafiğe bakıp insanların videonun neresinde sıkılıp çıktığını görebilirsin. O düşüşler önemli.
Evet, o grafik çok şey anlatıyor.
Kesinlikle.
Trafik kaynakları. İzleyiciler sana nasıl ulaşıyor? YouTube araması mı, önerilen videolar mı, harici siteler mi? Özellikle erişim sekmesindeki YouTube arama terimleri raporu hangi anahtar kelimelerin sana izleyici getirdiğini gösterir ve tabii ki tıklanma oranı, C T R, başlığın, açıklaman ve thumbnail'ın ne kadar başarılı.
Peki bu verilerle ne yapacağız?
Bu veriler sadece rakam değil, senin yol haritan. Düşük bir C T R görüyorsan belki thumbnail veya başlığı değiştirmen gerekiyordur. Kitle tutma grafiğinde ani bir düşüş varsa videonun o bölümü sıkıcı veya alakasız olabilir. Bir sonraki videoda orayı daha iyi hale getirebilirsin. Çok trafik getiren anahtar kelimeleri fark edip onlarla ilgili yeni videolar planlayabilirsin.
Yani sürekli bir iyileştirme döngüsü.
Tam olarak öyle. Kaynaktaki Türkiye ipucu da pratik. Özellikle eğitim içeriklerinde Analytics'te izleyicinin ilgisinin düştüğü, grafikte çukur oluşan noktaları tespit edip o bölümleri sonraki videolarda daha dinamik hale getirmek veya gereksizse kısaltmak ortalama izlenme süresini arttırabilir.
Peki ya çekmecede unutulmuş eski videolar? Onlara ne yapacağız? on ikinci adım bu konuya mı odaklanıyor?
Eli olan bir taktik. Rehber diyor ki zamanla performansı düşmüş veya bilgileri eskimiş videolarını tamamen silmek yerine onları yeniden canlandırmayı dene.
Nasıl canlandıracağız peki?
Başlığını güncelleyebilirsin. Örneğin iki bin yirmi üçün en iyi yerine iki bin yirmi altı için en iyi. Açıklamasını iyileştirebilirsin. Yeni, daha alakalı etiketler ekleyebilirsin. Eğer yoksa video bölümleri yani timestamps ekleyebilirsin. Bitiş ekranını güncelleyebilirsin.
Küçük dokunuşlar yani.
Aynen bu küçük dokunuşlar videonun tekrar algoritmanın radarına girmesini sağlayabilir. Özellikle bir zamanlar iyi izlenmiş ama artık unutulmuş videolar için bu çok etkili olabilir. YouTube'un video içeriğini sonradan kesip biçme araçları sınırlı. O yüzden odak noktası daha çok bu metadata dediğimiz başlık, açıklama, etiket gibi alanlar olmalı.
Anladım.
Kaynaktaki Türkiye örneği de tam buydu. iki bin yirmi üç telefon tavsiyeleri gibi zamanla güncelliğini yitiren bir videonun başlığını ve içeriğini, eğer mümkünse, güncelleyerek iki bin yirmi beş telefon tavsiyeleri haline getirmek o içeriğe yeni bir hayat verebilir.
Geldik son adıma, on üçüncü adım. Kanal anahtar kelimeleri. Şimdiye kadar hep tekil videoları konuştuk. Demek ki kanalın geneli içinde bir optimizasyon var.
Kesinlikle var. Kanal anahtar kelimeleri YouTube'a senin kanalının genel olarak ne hakkında olduğunu, hangi ana niş veya konulara odaklandığını anlatıyor.
Bu neden önemli?
Bu tekil videolarının optimizasyonundan ayrı ama onu destekleyen bir unsur.
Doğru kanal anahtar kelimelerini belirleyip YouTube Studio ayarlar, kanal temel bilgiler altındaki anahtar kelimeler kutucuğunu eklemek, YouTube'un senin kanalını doğru kategoriye yerleştirmesine ve videolarını hem arama sonuçlarında hem de ilgili diğer kanalların yanında önerilen video olarak göstermesine yardımcı oluyor.
Oraya ne tür kelimeler yazmalı?
Rehber, buraya beş ila on arasında kelime veya kelime öbeği eklemenin ideal olduğunu söylüyor. Bunlar hem kanalının ana temasını özetleyen daha genel kelimeler, örneğin kişisel gelişim, yemek tarifleri, hem de daha spesifik, senin uzmanlaştığın alt konuları belirten uzun kuyruklu kelimeler, örneğin mindfulness meditasyonu teknikleri, Anadolu mutfağı yöresel tarifler olmalı. Yani dengeli bir karışım yapmak en iyisi.
Anladım.
Kaynaktaki Türkiye odaklı ipucu da rekabeti azaltmak için akıllıca. Çok genel ve rekabetçi kelimeler yerine anahtar kelimene bir lokasyon, İstanbul yoga dersleri veya spesifik bir sektör, avukatlar için dijital pazarlama eklemek seni daha niş ama daha ilgili bir kitleye ulaştırabilir.
Harika. Kaynakta bir de sıkça sorulan sorular bölümü var. Çok kısa onlara da dokunalım mı? Mesela anahtar kelime araştırması için en iyi araçlar hangileri? Veya linklerin gerçekten faydası var mı gibi sorulara hızlıca ne dersin?
Elbette lafı uzatmadan özetleyelim. Anahtar kelime araştırması için hem SEMrush gibi ücretli kapsamlı araçlar var, hem de YouTube Analytics, Google Trends, YouTube arama önerileri gibi ücretsiz ve etkili yöntemler mevcut. Rakiplerin ne yaptığına bakmak da her zaman bir ilham kaynağı, unutma.
Anahtar kelimeleri nerelere ekliyorduk?
Başlık, açıklama, etiketler, dosya adı, altyazılar ve video bölümleri, timestamps en kritik yerler.
Yorumları filtreleyebiliyor muyuz?
Evet, YouTube Studio'nun topluluk ayarlarından istenmeyen kelimeleri içeren yorumları engelleyebiliyorsun. Kelime filtreleri oluşturulabiliyor.
Peki linkler ve gömme işe yarıyor mu gerçekten?
Kesinlikle evet. Videolarına dışarıdan link gelmesi veya videonun başka sitelere gömülmesi, içeriğinin değerli ve paylaşıma değer olduğuna dair güçlü bir sinyaldir. Hem YouTube hem de Google sıralamalarına olumlu etki eder. Rehberin Türkiye için vurguladığı gibi, ilgili bloglara veya haber sitelerine videonun gömülmesi iyi bir organik trafik kaynağı olabilir.
Evet, bu on üç adımla YouTube'da görünür olmak için gerçekten kapsamlı bir yol haritasını incelemiş olduk. Gördüğün gibi biraz detaylı ve emek isteyen bir süreç ama.
Ama sistematik.
Aynen, adımları takip edince yönetilebilir bir hal alıyor. Şöyle bir toparlarsak, her şey izleyicinin ne aradığını anlamakla anahtar kelime başlıyor. Sonra bu anlayışı videonun her köşesine dosya adı, başlık, açıklama, etiketler işliyoruz.
Hı hı.
Vitrini çekici, thumbnail ve herkes için erişilebilir hale getiriyoruz, altyazı, bölümler.
İzleyiciyle sohbeti başlatıp etkileşim araçları, haberini yayıyoruz. Tanıtım.
Evet.
Ve son olarak sürekli nabzını tutup analiz, daha iyiye gitmesi için müdahale ediyoruz. Optimizasyon. Sana önerim bir sonraki videonu yüklerken bu adımları bir kontrol listesi gibi kullanmayı denemen. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor senin için? Bence bu sadece teknik adımlar atmak değil, aynı zamanda YouTube algoritmasının ve daha da önemlisi izleyicinin dilini öğrenmeye çalışmak demek.
Kesinlikle katılıyorum ve bu adımları uygulamanın en güzel yanlarından biri de şu, sadece algoritmayı memnun etmekle kalmıyorsun, aynı zamanda kendi izleyicini çok daha yakından tanımaya başlıyorsun.
Doğru.
Hangi konulara daha çok ilgi gösteriyorlar, hangi noktada dikkatleri dağılıyor, hangi başlıklar onları daha çok çekiyor. YouTube Analytics sana bu konuda inanılmaz değerli içgörüler sunacak. O veriler bir sonraki içeriğini şekillendirmek için en iyi rehberin olabilir.
Veri altın değerinde yani.
Aynen öyle. Sana üzerinde düşünebileceğin son bir soruyla veda edelim. Tüm bu anlattığımız teknik optimizasyonların ve anahtar kelime stratejilerinin bir adım ötesine geçip, bir sonraki videonda izleyicinin gerçekten hangi temel ihtiyacına, hangi derin sorusuna veya hangi duygusal arayışına dokunabilirsin?
Hmm, güzel soru.
İçeriğini sadece algoritmanın anlayacağı kelimelerle değil, aynı zamanda izleyicinin kalbine ve zihnine hitap edecek şekilde nasıl daha iyi tasarlayabilirsin? Belki de sıradaki büyük başarın bu sorunun cevabında saklıdır.
Danke Dijital. Herkes için dijital pazarlama.